Özcan Deniz ve Feyza Aktan arasında kolay kolay da durulacak değil.
Özcan'la değil mi? Epeydir sular durulmuyor cephede.
Özcan Deniz sevgili izleyiciler eski eşi Feyza Aktan'ın oğulları Kuzey'i kaçırdığını iddia ederek yine aylardan Nisan, yine sen benden uzaklara kaçırıldın ve yine Kötüler Konseyi bir şeylerin peşinde diye bir paylaşım yaptı ve isyanını sosyal medyadan dile getirdi. Ailesinin yanına Antalya'ya giden Feyza Aktan ise bu iddiaya e, çok fazla gecikmeden karşılık verdi. O da sosyal medya üzerinden. Bu bir kaçırma ya da kaçırılma eylemi değil. Yapılan haksızlığa bir dur demekti benimkisi. Gelişimden, adresimizden oğlumun babası en başından beri haberdar. Üzülsem de bu beni şaşırtmadı bu hareket. Üzerime oturtulmaya çalışılan zalim anne sıfatından artık çok sıkıldım diyerek aslında şunun da altını çizdi. Özcan Deniz bundan böyle ne kadar konuşursa ve ne kadar paylaşım yaparsa Feyza Aktan da o şekilde karşılık verecek. Taraflar artık sus pus değil.
Ben kendimi ezdirmem diyor. iki bin on dokuz yılında anlaşmalı bir şekilde boşanmışlardı.
Evet.
üç yıldır süren de bir velayet savaşı vardı.
Hı hı.
Özcan annesi oğluma iyi bakmıyor demişti. Velayetin kendisine verilmesini talep etmişti. Feyza da oğlunun kendine ihtiyacı olduğunu söylemişti. üç yıldır süren dava geçen Aralık ayında sonuçlandı. Velayet annede kalmıştı.
Evet.
Özcan'ın da görüş süreleri arttırılmıştı. Ee, şimdi yine belli ki bir sıkıntılı sürece girmişler. Kuzey'in velayeti evet annesinde. Şimdi ne diyor? Oğlumu kaçırdı diyor.
Ama Feyza da başka bir şey söylüyor.
Feyza da bambaşka bir şey söylüyor. Hani gerçekten böyle bir sorun varsa, böyle bir sıkıntı yaşıyorsan bunu neden sosyal medyada ilan etme ihtiyacı duyuyorsun?
Bu da bir gündem biliyor musun Gülşen?
Yani tabii ki bu da bir gündem Müge. Yani hak var, hukuk var.
Evet.
Konuyu yargıya taşırsın, değil mi?
Evet.
Hakkını savunursun.
Evet.
Şimdi şunu biliyor Özcan Deniz. Feyza da artık hiçbir şeyin altında kalmıyor.
Hayır, cevap verecek.
Feyza da kendini artık ezdirmek istemiyor.
Kesinlikle.
Yani şimdi kız, e, biz araştırdık da baktık da çocuğu Özcan'a sormadan Antalya'ya götürebilir mi? Orada bir yuva kurabilir mi?
Zaten burada da e, bu şimdi diyor ya e, gelişimden, adresimizden oğlumun babası en başından beri haberdar.
Orada yeni bir hayata başlayabilir mi?
Bunu bu kadar kendinden emin bir şekilde kanıt bırakacak şekilde sosyal medyada paylaşıyorsa demek ki Özcan Deniz bu durumdan haberdar.
Evet.
Aksi takdirde hemen o da açıklama yapar.
Tabii.
Hayır, haberdar değildim derdi. Fakat bundan sonra Özcan Deniz'e bir soru sorulduğunda ya da bazı ünlülere, onun dışına da çıkarak söyleyebiliriz.
Özel hayat konuşmak, tartışmak istemiyorum hiç demesinler. Çünkü insanın en özel şeyi çocuğuyla ilgili konu.
Çok mahrem şu konular. Evet.
Eğer sen onu sosyal medyada paylaşıyorsan bütün kapıları açmışsın demektir. Her şeyin her an tartışılır ve konuşulur. Ama tekrar ediyoruz, ünlülerin gündeminde, ajandasında sadece aşk, meşk, boşanma, ayrılma, yasak aşk falan değil.
Öyle gizli tabii.
Bu tür şeyler de var.
Keşke bu sorunları kendi aralarında çözseler.
Evet, çoluk çocuk çünkü yani.
E, şu inatlaşmadan, kutuplaşmadan vazgeçseler. Çünkü bu işten en çok zarar görecek kişi Kuzey'in kendisi.
Tabii büyüyecek, okuyacak.
Büyüdüğü zaman, sosyal medyaya girdiği zaman, ne bileyim ya da arama motoruna adını yazdığı zaman annesini babasını değil, benim annem babam benim için neler yapmışlar diyecek.
Bir sürü kavga. Birbirlerini yemişler.
Evet, aynen öyle, birbirlerini yiyecek.
Evet. Evet. Ee, bir de bu arada <coughs> özür dilerim, Özcan Deniz'in annelik, babalık, çocuğumun kaçırılması, annenin kötü olması şeklindeki bütün bu tartışmaları yeniden hortlatması neye geldi, neye denk geldi biliyor musunuz? sekiz Mayıs'ta Maslak'taki bir gece kulübünde Anneler Günü'nde sahneye çıkacak.
Anneler Günü'nde.
Bu demektir ki o upuzun açıklamanın devamı neredeyse üç şarkıya mal olacak şekilde seyircilere orada anlatılacak.
İki şarkı arası dertleşme, iki şarkı arası iç dökme falan olacak.
Anlatılacak da anlatılacak. Millet oraya eğlenmeye gidiyor, dağıtmaya gidiyor.
Kafa dağıtmaya gidiyorsun, bir ton dert dinleyeceksin.
Evet, zaten milletin derdi başından aşkın. Git orada Özcan Deniz'i <laughs> derdini dinle.
Derdini dinle. Evet, Özcan Deniz bayramda efendim Kıbrıs'ta sahneye çıktı. Yanında İranlı tasarımcı sevgilisi Samar Dadgar da vardı. Özcan uçakta öyle bir şey yaptı ki görenler yok artık yorumları yaptı, izleyelim.
Özcan Deniz'le genç sevgilisi Samar Dadgar arasına para mı girdi?
Tarih konuşmadım dediğinize göre bir evlilik teklifi olmuş.
Bir evlilik teklifi.
Ünlü çift neden ayrı düştü? Yaşananları görenlerin ağzı neden açık kaldı? Özcan Deniz'le Samar Dadgar arasında geçen şoke eden olayı ikinci sayfa açıklıyor. Feyza Aktan'la olaylı bir şekilde boşanan Özcan Deniz aradığı aşkı genç modacı Samar Dadgar'da bulmuş ve ilişkisini hiç saklamayarak yılbaşı gecesi de evlenme teklif etmişti.
Ufak bir tüyo alsaydık sizden. Yüzüğü de gördük bu arada.
Ee, şöyle bir şey. İşte şu an e, tarihi konuşmadık. Ama
Tarih konuşmadım dediğinize göre bir evlilik teklifi olmuş.
e, tabii tabii.
Hatta ünlü çift ön balayına bile çıkmış, Özcan Deniz'i star haline getiren Asmalı Konak dizisine ev sahipliği yapmış olan Kapadokya'ya gitmişlerdi. Özcan Deniz nereye gitse genç sevgilisini de yanında götürüyordu. Ancak bayram için Kıbrıs yolcusu olan Özcan Deniz'le Samar Dadgar ayrı düştü.
Bu hikayede dertli olan Samar Dadgar oldu. Neden mi? Özcan Deniz bayramda Kıbrıs'ta sahneye çıktı. Yanında İranlı modacı aşkı Samar Dadgar vardı. iki Mayıs'ta İstanbul Havalimanı'na beraber gelen çift uçakta ayrı düştü. Özcan Deniz business class'taki koltuğunda yerini aldı. Yanına da oyuncu İlhan Şen oturdu. Samar Dadgar ise ekonomi klasta uçağın en arkasına oturdu. Bu durumu fark edenler bu nasıl cimrilik yorumları yaparken çift Ercan Havalimanı'nda buluşup sarmaş dolaş otellerinin yolunu tuttu.
Müge, benim eşim kendine business class'tan yer alacak. Beni de ekonomi sınıfına atacak.
Evet.
O kinoalı somon balığını mideye indirirken ben arkada kuru sandviçimi yiyeceğim. O sıkma portakal suyunu içerken ben pakette meyve suyumu yudumlayacağım.
Uuu, mümkün değil. Hayat, <laughs> hayatta.
Büyük kriz nedeni.
Uçağı birbirine kadar.
<laughs>
Kinoalı tavuk salatası gelene kadar somon işte.
Somonlu.
Sen orayı bir dertop edersin zaten. <laughs> Ben uçağa binmem. Ne demek?
Düşünebiliyor musun? Yani uçakta o öne oturuyor.
Arabayla git daha iyi.
O meşhur o perdeler kapanıyor.
Bir tane, <laughs> bir tane şey perde, kalın bir perde.
Sen uçağın <laughs> bir perde. Hani uçak düşse filan sanki öndekiler o business uçanlar kurtulacak.
Tövbe ya Resulallah.
<laughs> Bir tane perde, sıkma portakal suyu, bir de somon balığı, artık ne veriyorlarsa bilmiyorum menüde.
Sadece şey değişiyor.
Yani şimdi diyeceksin ki Özcan belki daha önceden business class ayarladı. Belki organizatörler, organizatörler öyle ayarladı diyeceksin.
Olabilir. Alınmıştır ona. Evet, alınmıştır.
Öyle bile olsa sevgilin arka koltukta oturuyorsa dersin ki ben buradan kalkıyorum, sevgilimin yanına oturacağım. Sevgilinin yanında oturan yolcuya da rica edersin. Benim business koltuğum var, siz oraya geçer misiniz?
O da koşa koşa gider.
Kimse hayır demez.
<laughs> Hayır.
Sana söyleyeyim mi? Kimse hayır demez.
Hayır. Yani yolculuk sonuna kadar da böyle devam ediyor. Ya da belki şöyle bir şey olabilir. Özcan Deniz'in e, bu programa gideceği daha önceden belli. Belli ki de organizasyon almış. E, ne yap et? Sen de bir yer açtır, bir şey yap. Ya da bir gün sonra o da business'la gelsin. Bir gün sonra gelsin.
Evet.
Aynı anda uçmaya gerek yok. Ve havalimanına indikten sonra da yine sarmaş dolaş el ele ilerlemişler.
İlerlemişler. Hiçbir şey olmamış gibi.
Yani kızcağız ekonomide
Evet, ekonomi bileti de bu arada bin yüz lira. Business ne kadar arkadaşlar?
iki bin üç yüz olmuş.
iki bin üç yüz lira.
Bayram nedeniyle herhalde bir de fiyatlar.
Tabii bu bayramda daha bile yüksektir.
Ha, bu bugünün fiyatı. Evet. Onların aldığında belki biraz düşük olmuş olabilir ama ya bu biraz aslında ileride neler olabileceğinin belirtisini gösteriyor.
Müge, bunlar
Yani hani eş olurlarsa başına neler gelebileceğinin işaretlerinden bir tanesi. Zaten ilk işareti şuradan aldık. Ee, Samar ne diyor? Yüzüğü taktık ama daha tarih belli değil. Şimdi onlar moda ya, yüzüğü bir takıyorlar. yedi yıl sonra da evlenebilir, on yedi yıl sonra da evlenebilir, fark etmez.
tarih hiç belli olmuyor.
Bir orada bir belirsizlik var.
E boşandığı eşiyle maddi manevi büyük bir kavga var ve sevgiliyle uçağa biniyor. Sevgili ekonomide, kendisi business'da. Bunları yan yana koyduğunuzda nasıl bir adam canlanıyor?
Müge.
Neler başınıza gelebilir?
Müge bunlar belki çok küçük şeyler ama
Hemen arkasından bir evlilik sözleşmesi zaten dayatılır.
geliyor zaten.
Evet.
Ya bunlar gerçekten küçük şeyler ama kişinin sana verdiği değeri gösterir.
Kesinlikle.
Nokta.
Kesinlikle. Mesele burada para pul, sevgiliye ne kadar para harcandığı değil. Bir hani derler ya, bir mantalite, bir anlayış şey bile olabilir. O bile ne kadar şık hareket. Hayatım senin ekonomide uçmana, benim de business'da gitmeme gönlüm razı değil.
Yer değiştirelim.
Hayır, gel arabayla basıp gidelim.
Hayır, yer değiştirelim.
Ha ama Kıbrıs'a gidiyorlar, öyle gidemezler.
Sen gel aşkım, o somon balığını sen ye diyebilir.
Tabii. Hı. Ya da hostes getirdiğinde somon balığını ekonomideki sevgilime götürürüm.
Neyse.